Valerien Ismael için o başlangıçta oluşturulan pembe tablo yavaş yavaş dağılıyor. 4 maçta bir galibiyet olunca başlangıçta işte kenarda bir süper kahraman gibi duran Valerien Ismael için şimdi ömür biçmeler başladı. Geleceği sorgulanır oldu. Çok sabırsızız, o kesin. Yani bizim futbol coğrafyamız böyle. Beşiktaş, Valerien Ismael birlikteliğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi ben Valerien Ismael'in hem tavrı hem kenarda duruşu hem de oynattığı futbolla dedim ki Beşiktaş antrenör sorununu çözdü. Ama işte insanoğlu hep yanılıyor. Çünkü biz hep işler yolunda giderken değerlendiriyoruz. Yolunda gitmediği anda o işte Beşiktaş'ın hocası dediğimiz adam gitti, bir başka adam geldi. Baştan aşağı futbolcularını itham eder. Ben tertemizim ama bu takımın oynayanları da kenardakileri de hepsi de berbat.
Bakınız Torrent.
Bitti. Bir hoca eğer paçasını sıyırmak için futbolcusunu itham ediyorsa onu derhal öyle bir tekme vuracaksın ki hatta Atlas Okyanusu'na düşecek. Avrupa'nın ortasına da değil. Yüz karası bir hoca. Beşiktaş'ta elde geniş bir kadro var.
Şampiyonlar Ligi için kuruldu.
Bazı adamları da orada o adam yoksa başkasından yaratabilecek gücün olacak. Fenerbahçe'nin attığı Raşit'i orada yan yana resmimiz var. <laughs> Galatasaray transfer etti. Raşit Fenerbahçe'de santrfordu, kovuldu, Galatasaray'a geldi. Milli takım kaptanı stoper oldu. Fener'den kovuldu, bedava aldı Mustafa Denizli. Teknik direktörlük biraz da bu.
Evet.
Teknik direktörlük biraz da bu.
Şüphesiz.
Elindeki imkanlarla nasıl yaratacaksın?
Şu kadrodan bir 11'i çıkaramıyorsun ve ondan sonra da bütün suçu futbolculara atıyorsun.
<laughs> Şimdi bütün bunları konuşurken tabii çölde bir vaha gibi hafta içinde Şampiyonlar Ligi maçları yaşadık. Hani futbolu neden sevdiğimizi anlamamızı sağlayan maçlar oldu. Hele City Madrid maçı. Yani insanın tadı damağında kaldı derler ya, öyle bir maç oldu. Takip ediyor musunuz? Kimi şampiyonluk adayı görüyorsunuz? Şampiyonlar Ligi şöyle bir pasımızı attı çünkü.
Yani en güçlü takım görünen şey City.
Gerçi biz bir Liverpool şeyimiz var bizim Hıncal abi. Bizim A Spor'da da öyle. Bir Liverpool damarımız var yani.
Devre arasında <laughs> Fatih Terim demişti ki, Fatih de İtalya'dan yeni gelmiş o sıralar aşağı yukarı. Yorumcu maçta dedi ki, hiç hala kulağımda, ben İtalyan futbolunu iyi bilirim.
Öyle.
Artık bunlar bu 3-0'dan bu maçı vermezler. Kupayı İtalyanlar aldı dedi. <laughs> Ama asla yalnız yürümeyenlerin takımı You will never walk alone.
Ya.
İkinci devre öyle bir gürledi ki kimsenin aklına gelmiyor.
Yok ama öyleydi hakikaten gelmez.
Ama Liverpool'ların aklına hep geliyor. Ada futbolunun en büyük özelliği bu. Bitmeden bitmez. Burada yıllar evvel bir öğleden sonra geldim. Maç falan yok, şeyi karıştırıyor. Neler var Digiturk'te diye.
Kanalları.
İngiltere'den takımların adını bilmiyor. Açtım, skor 5-0. Ve arada şeyi gösteriyor. Ev sahibi takım 5-0 mağlup. Tribünlerini gösteriyor. Merdivenlerden böyle sırtı dönük giden adamlar. O giden adamlar hayatlarının aptallığını yaptılar. Ve kendi takımlarının tarihe geçecek bir zaferini izlemediler. 6-5 bitti maç. 5-0'dan.
Adamlar kendi kalelerinde şike yapıp atsalar olmaz. Ama işte o maçın bitmeden, hakem düdük çalmadan bitmeyeceğine inanmak başka bir şey.
Evet.
Ada futbolunu ada futbolu yapan bu.
Evet.
Sonuna kadar.
Hakikaten başka bir futbol oynanıyor Premier Lig'de.
3-0'dı maç bu hafta. Gene hangi maç hatırlamıyorum. Uzatma dakikalarının son dakikası oynanıyor. Mağlup takımın oyuncusu taca itirazdan sarı kart gördü. Ya 3-0 mağlupsun. 55 saniye falan kalmış orada tabelada yazıyor. Scoreboard'da yazıyor kalan süre. Tacı sen atsan ne olacak? Öyle bir hırs var ki. Mağlubiyet falan önemli değil. Tabela önemli değil. Biz gazetecisine kadar tabelacıyız. Adamlar da her şeyiyle seyirciler.
Güzel oyun için oynuyorlar. Evet. Basketbolla bitirelim. Çünkü son günlerde basketbolda ard arda güzel haberler, keyifli maçlar yaşıyoruz. İşte Efes kazanırsa Final Four'a gidecek. Bahçeşehir Koleji FIBA Avrupa Kupası'nda şampiyon oldu. Bursa takımı Partizan Olimpia derken Euro Cup'ta yarı finale kadar geldi. Keyifli işler oluyor basketbolda.
Şimdi ben artık basketbolu sevmiyorum. Hakikaten sevmiyorum.
Neden?
Abi parayı veren bastırıyor. 5 tane yabancı o.
Ha, yabancı ağırlıklı kadrolar olduğu için diyorsunuz.
Yani benim son zamanlarda merak ettiğim futbol dışı spor voleybol.
Orada da iyi gidiyor her şey.
Özellikle Fenerbahçe, Vakıfbank, Eczacıbaşı arasındaki kız, ne o Sultanlar Ligi mi onların adı?
Tabii. Şimdi final geldi Fenerbahçe Vakıfbank.
Her maçları ilginç. Yani ilginç derken şunu söylüyorum, maçın bütününü söylemiyorum. Öyle hareketler görüyorsun ki, öyle mucize toplar çıkıyor ki, akla hayale gelmez. Yahu bu top artık kurtarılmaz dediğin top kurtarılmakla kalmıyor. O kurtarılan topa 3 metrenin gerisinden biri bir smaç çakıyor, öbür tarafa sayı oluyor.
Öyle öyle. Bir de ilgi de çok büyüdü. Voleybol ülkesi olmaya doğru hızla yol alıyoruz.
Çünkü her anında güzel bir şey seyrediyorsun.
Doğru. Doğru. Hakikaten öyle.
Fenerbahçe Vakıf, ben ne onların ne onların. Galatasaray da bunların arasındaydı. Harika bir takım vardı. Bu rezil futbol takımına para harcamak için o takımı yok ettiler.
Ama boş kaldığım zaman seyrettiğim iki tane spor var. Biri snooker.
Ha.
Ona ben eskiden beri meraklıyım. Ve snooker'ın güzelliği şöyle. 40 yaşına da gelsen iyi snooker'cısın, hala oynuyorsun.
Oynuyor, oynuyor, evet.
Yani bu adam 40 yaşında hala spor yapıyor demiyorlar. İkincisi kız voleybolu.